Hepinize merhaba arkadaşlar. 2025 bursluluk sınavına başvuru nasıl olacak? Tüm ayrıntıları ve detayları aktaracağım. İlk önce e-okuldan nasıl başvurursunuz? Bunu sizlere 2 dakika içerisinde anlatacağım. Ardından da ek 1 belgesini nasıl dolduracaksınız? Nasıl doldurulur? Bu detayları vereceğim sizlere. Sadece abone olmayı unutmayınız çünkü abonelere özel burslulukla alakalı, sınavla alakalı videolar geliyor. Zaten bizleri takip edenler bilir. Ayrıyetten bursluluk sınavıyla alakalı da bir kanal açacağız. Sadece bursluluk sınavına dair videolar olacak ve sizleri kazandıracak taktikler vereceğiz. Şimdi hemen konumuza geçelim artık uzatmadan. E-okuldan başvuru nasıl yapılır, hemen bu konumuza geçelim. Ekranda gördüğünüz kısma geleceksiniz. Bu ekranda zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi. Bunların linkini tek tek aşağıya açıklama kısmına koyacağım dostlar. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi zaten. Hepinizin bildiği e-okul sitesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul sitesine girdiğinizde bakın 2025 iokbs başvuru giriş ekranı yazıyor. Orada hemen tıklayınız yazan mavi ikinci kısma tıklayacaksınız dostlar. Oraya tıkladıktan sonra da hemen karşınıza böyle bir ekran açılacak. Burada yapmanız gerekenler aslında net olarak belli. Yukarıda giriş kodu var. Mesela ben de işte 2862, benim şu an tam uzak birazcık ekran ama sanırım öyle bir kod var. O yukarıda yazan kodu siz oraya yazacaksınız. Herkese farklı bir kod oluyor, onu sizlere söyleyeyim. TC kimlik numaranızı yazacaksınız. Öğrenci numaranızı yazacaksınız ve alttaki kısmı, yani en alttaki kısmı boş bırakacaksınız dostlar. Neden orayı boş bırakıyoruz? İlk girişte boş oluyor. Ardından başvurduktan sonra ilerleyen girişlerde size o kod veriliyor ve siz o kodla beraber girebiliyorsunuz. Ama ilk başvuruda o en alt kısım boş kalabilir. Sorun yok, sıkıntı yok. Bu şekilde başvurunuz olmuş oluyor e-okuldan. Ardından da zaten kontenjanınıza göre başvuru kısmı çok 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 kolay. Bunu anlatmaya pek gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi birazcık da ek 1 belgesine geçelim. Yani sizler ek 1 belgesini nasıl dolduracaksınız örneğiyle beraber şimdi sizlere hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir kağıt olacak. Örnek bir kağıt tabii ki bu. Bunu internetten, web sitelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Ne yazacaksınız? Google'a şunu yazabilirsiniz. Bursluluk sınavı ek 1 belgesi örneği veya ek 1 belgesi, direkt ek 1 belgesi yazabilirsiniz. Bununla alakalı çok fazla örnek çıkıyor. Bu şekilde örnek bulabilirsiniz zaten. Çok kolay yani açıkçası. Şimdi burada yapmanız gereken veya bu sayfayı direkt alıp kendiniz yapabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Velinin adı ve soyadı yazıyor en üstte. Gördüğünüz gibi burada isminizi ve soy isminizi yazacaksınız. Ardından velinin öğrenciye yakınlık derecesini, yani bu formu kim dolduruyor, annesi mi babası mı, kim dolduruyorsa, yani daha doğrusu burada gelir bilgilerini yazacağınız anneniz mi babanız mı, bunu buraya yazacaksınız. Baba ise baba, anne ise anne yazacaksınız ikinci kısma. Üçüncü boş kısma, yani velinin işi ve iş yeri adresine ise işini yazacaksınız ve aynı zamanda da iş adresini yazacaksınız. Yani bunda anlaşılmayacak bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Dördüncü kısım velinin geliri kısmı arkadaşlar. Burası önemli. Neden önemli? Hemen şu şekilde söyleyeyim sizlere. Örnek veriyorum, aylık işte babanız 25.000 TL kazanıyor veya 30.000 TL kazanıyor diyelim. Babanız aylık 30.000 TL kazanıyor. Bunu çarpı 12, yani 12 ay, bir sene boyunca, bir senede toplam gelirini yazacağız buraya. 30.000 lira geliri çarpı 12 ile çarpıyoruz ve toplamda 360.000 lira mı yapıyor? Evet, 360.000 yapıyor. Bu 360.000 TL'yi oraya yazıyoruz dostlar. Ve bunu 2025 yılı geliri veya 2024 yılı geliri olarak da yine buraya yazıyoruz. Aynı zamanda velinin eşi çalışıyor mu? Yani anneniz çalışıyor mu? Bakın hemen 5. kısımda fark ettiniz mi? Görmüşsünüzdür yine 5. kısımda velinin eşi çalışıyor mu? Çalışmıyorsa çalışmıyor. Çalışıyorsa da oraya da ona göre gelirini yazacaksınız ama çalışmıyorsa herhangi bir şey yazmanıza gerek yok dostlar. Yine hemen alta indiğimizde velinin diğer gelirleri var mı? Yani kiradır, işte başka bir şeyden bir gelirdir, ek gelir sağlıyor mu veli? Varsa tabii ki buraya evet yazıyoruz, yoksa da yok yazıyoruz dostlar. Bunu da sizlere net olarak söyleyeyim. Şimdi ailenin net yıllık gelirine bakarsak. Şimdi az önce yukarına yazdık babanızın toplam gelirini yazdık. Altta da anneniz çalışıyorsa onun gelirini yazacaksınız ve bunları toplayacaksınız. Örnek veriyorum, anneniz yıllık toplam 300 bin lira kazanıyorsa, babanız da 360 bin lira kazanıyorsa 660 bin TL olarak ailenin net yıllık gelir toplamına yazacaksınız bunu. Eğer anneniz çalışmıyorsa, sadece babanız çalışıyorsa ve aylık 30 bin lira kazanıyorsa, ben bu şekilde hesapladım. Sizin babanız aylık 40 bin lira, 50 bin veya asgari ücretle çalışıyorsa bunu 12 ile çarpıp bu şekilde oraya yazacaksınız dostlar. Ailenin net yıllık gelirine toplam geliri yazacaksınız. Yani bunda anlaşılmayan bir şey yok. Toplam annenizin babanızın kazandığını, anneniz çalışmıyorsa sadece babanızın kazandığını oraya yazacaksınız. Ardından hemen aşağıya gelelim. Ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam yıllık tutarı. Yani burada aslında şu önemli. Örnek veriyorum, siz toplam 2 kardeş ve anne baba toplam ailede 4 kişiyseniz bunu 4'e böleceksiniz. Yani yıllık olarak 360.000 TL aileniz kazanıyorsa bunu 4'e böleceksiniz ve bölünen sayıyı oraya yazacaksınız. İşte ailede kaç kişi yazıyor oraya yazacaksınız ve bir kişinin başına düşen toplam geliri oraya yazmış olacaksınız dostlar. Nereye yazacaksınız? En altın bir üstüne. Yani ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen para miktarı. Buraya yazacaksınız yıllık geliri, yani kişi başına düşen yıllık geliri buraya yazmış olacaksınız. Bunlar çok önemli. Burada tabii ki herhangi bir kandırma vesaire yapmayın. Yani nasıl kandırma yapmayın? Dostlar örnek veriyorum, babanız aylık 400 bin lira kazanıyordur. Pardon, yıllık 400 bin TL kazanıyordur. Bunu işte oraya 250 bin, 300 bin olarak yazmayın. Çünkü bunu zaten biliyorsunuz devletin verdiği bir burs ve devletin sınavına giriyorsunuz. Haliyle devlet de her şeyi görüyor. Gizli bir şekilde Bütün bilgileriniz var zaten devletin içinde. O nedenle yalan atmaya vesaire gerek yok. Burada neyse net olarak onu yazın. Tabii ki burada önemli olan da bordro. Babanızın toplam kazandığı bordroda yazan maaş vesaire, bunlar önemli dostlar. Şimdi hemen gelelim. Velinin varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu fertlerin adı ve soyadı. Yani burada yine toplam ailede 4 kişiyseniz işte anne babanız, abiniz veya kardeşiniz fark etmez. Ablanız da olabilir ve siz. Sizin tabii ki isminiz yazmayacak burada. Annenizin, babanızın ve kardeşinizin veya abinizin kim varsa sizin dışınızda evde yaşayanların ismini ve soy ismini aşağı kısma yazacaksınız dostlar burada. Evet, şimdi yine bir diğer önemli yere geldik aslında. En alt kısma. Burada gördüğünüz gibi zaten boşluklar var. Dediğim gibi bunu fotokopi olarak çıkartabilirsiniz veya internet kafeye gittiğinizde yine bunun fotokopisini internet sahibi çıkartabilir. Bunlar gayet kolay bir şey veya siz kendiniz elinizle bunu hazırlayabilirsiniz dostlar, ekrandaki gibi. Şimdi aile maddi durumlarının yukarıda belirtildiği şekilde olduğunu beyan eder. Velisi bulunduğum işte Atatürk Ortaokulu veya Atatürk Lisesi fark etmez. İşte 7-8C, işte 10C sınıfındaki öğrencimizin oğlumuz veya kızımız için şu numaralı, yani numaranızı burada okul numaranızı yazıyorsunuz. İsminizi yazdınız diyelim sınıf öğrencilerinden işte burada Samet veya işte Ali, Mehmet, buraya isminizi yazacaksınız. Ardından 1000 numaralı veya 800 numaralı işte isminizi, soy isminizi yine buraya yazacaksınız. Ali Küçük adlı öğrencinin 2025 yılı bursluluk sınavını kabulünü arz ederim diye buraya zaten yazıyor. Bu şekilde okuyup zaten görebilirsiniz. Ardından bununla birlikte imzanızı atacaksınız ve tarihinizi dolduracaksınız. Velinin adı ve soyadı aynı şekilde velinin imzası ve adı soyadı ve evin adresi de yazılacak. Öğrencinin ad soyadı ve ev adresi de bu şekilde yazılmış olacak dostlar. Yine aşağıda belirtilen ekler olarak da sizlere zaten görüntü var. Dediğim gibi bu şekilde çok kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. Bunun anlaşılmayacağı hiçbir şey yok. Bu fotokopi çıkarttığınızda bunu müdürünüzün yardımıyla doldurabilirsiniz. Ailenizin yardımıyla, annenizin babanızın yardımıyla yine doldurabilirsiniz ama her şekilde doldurabilirsiniz. Sizlere açıklayacağım bu kadar. Daha fazla bursluluk sınavı ile alakalı video zaten gelecek. Sadece bizleri takip edin. Bu süreçte sizlere destek çıkmaya devam edeceğiz. Abone olmayı ve aynı zamanda da videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.